Merhabalar. J Platform ürünü içerisinde elektronik serbest meslek makbuzu gönderim işlemleri şu şekilde olmaktadır. Öncelikle bağlı kurum altında e-dönüşüm sekmesinde ilgili kurum için etiket bilgisi girilmiş olması gerekiyor ve aynı zamanda kullanıcı bilgisinde ESM kullanıcısı çekinin işaretli olması gerekmektedir. Bundan sonra ürününde finans yönetimi, hareketler, cari hesap fişleri, verilen serbest meslek makbuzu fişine giriş yapıyoruz. Burada gerekli alanları dolduruyoruz. Kontrol amaçlı e-dönüşüm detayları sekmesinde ESMM çeki işareti ve gönderim şeklini elektronik seçiyoruz. Daha sonra fişimizi kaydediyoruz. Fişimizin durumunu onaylıya çekiyoruz. Fiş onayladıktan sonra e-dönüşüm modülü altında ESMM, giden ESMM'lerde fişimizi görebiliriz. Bu fiş seçilip ESMM gönder butonuna tıklandığında işlem tamamlanmış olur.